Selamünaleyküm. E, cümleten hoş geldiniz. Bir olay geldi bugün başıma. Münih tarafında bir fabrikada yüklemeye geldim. Yemek dolabını açtım, neyse rampaya yanaştım. Yükü indirdik. Başka yük yükleyeceğiz. Yüklemeye başladık neyse. Güm diye bir ses geldi. Ben de dolaptayım ama nasıl ödüm patladı. Herkesin ödü patladı yani. Ondan sonra dorsenin arkasından tabii bir toz bulutu rampadayken. Bir eğildik baktık abi. Körüğün en arka sağa gitmiş. Bak şimdi arabada iki palet kaldı. Duruyor, bekliyor burada. <laughs> Bak şimdi araba sol taraftan böyle. Yükte biri bu, biri de şu palet. Buradan göstereyim baştan. <clears throat> Körük yerde. Bir de şimdi öbür taraftan bakalım nasıl çöktü acaba. Bak. Az daha insan diyeceksin utanmasın. Allah'tan durduğu yerde oldu yani. Bir de giderken olsa demek ki şuradan bakayım zaten sürtüyor. Vallahi yolda giderken patlasa bir de bir de lastiği yaracak, patlatacak komple. Neyse bununla geçmiş olsun. Verilmiş sadakamız varmış. Abilerin de zaten e, ikisi de Türk. Hatta firma da Türk firması. Şu tam karşıda şu şeyin, kamyonetin, Atego'nun olduğu yerde tamirhane var. Dedim ya böyle böyle. Hani burada dedim yaptırsak olmaz mı? Tamirhane gibi bir yere benziyor burası da. Ondan sonra olur dediler, sen şey yap bir konuşuruz biz, ayarlarız. Ondan sonra sağ olsun abiler gittiler konuştular işte şeyle, tamirhaneyle. Onlar da gelip baktılar, fotoğraflarını çektiler. Bir tane parçacı varmış. Orada varsa değiştiririz dediler. Yoksa değiştirmemiz uzun sürer dediler. Saatte herhalde bir iki saat kadar oldu. Saat üç gibi zaten, saat de üç olmuş. üç gibi parça gelecek. Gelip değiştireceğiz dediler. Tamam dedim, gittim ödemesini yapayım dedim hani. dört yüz euro diye söylemişler. Tamam dedim, gideyim hani kart çekeyim. Gittim ustanın yanına. Adam dedi sen dedi şimdi git. Biz dedi baştan dedi işlemleri yapalım. Tamirini bitirelim. Ondan sonra gel ödemeni yaparsın. Ödemeden yana sıkıntı yok. İyi dedim, tamam, bende de sıkıntı yok. Ama arızalar neyler olacak ya. Olmayacak diye bir şey yok. Zaten sağ taraf çöktü iyicene. Burası da mı değiyor? Baksana ne kadar basmış bunun körüğünü de. İçine girmiş, küçücük kalmış. Dev gibi körükler.
Ve galiba şu lastiğin şu lastiğin havası az. Ona da bir yerde bir hava sıktırmam lazım. Usta bir gelsin bakalım nasıl olacak. Dayıyla da tanıştık yükleme yaparken. E, Magirus karavan varmış sırtında. Ama diyor bunu sattım. sekiz bin euroya verdim. Yerine man aldım. Mana da taktım diyor kasasına. Türkiye'ye geleceğim diyor nasip olursa. Bu da şimdi müşterisi almaya gelecek. Araç da bu. Magirus. Çok güzel değil mi ya? Bana zorla bir karavan aldırtacaklar abi. Unimog. Mis gibi abi. Bununla var ya ne yolculuk yapılır, ne yolculuk yapılır. altı saat yatarı bozduk. altı altı buçuk saatte hatta tam karşıdaydı araba. Dedim ya tam karşı tarafta tamirhane var diye, şansa bak, çok güzel oldu. Yanaştım rampaya. Usta sağ olsun şimdi değiştirecek de bakalım. Nasıl kaldıracağız diyor. Niye yükleme yaptınız diyor buna. Zaten diyor mesafe yok. Biz diyor buradan nasıl oturtacağız? Ama burada işte kriko var, bakalım bir ön sonraki akstan kaldıralım dedim yani. Ya da kriko varsa en azından üstüne tahta koyalım. Buraya. Krikoyu buraya koyalım. Tahta koyalım. Buradan çakalım kaldıralım gitsin. En azından buradan söker takarsın dedim. Olmazsa bu krikoyla kaldıralım. Kaldırsak mı dedi. Vallahi bilmiyorum, bakalım yapacak. Dedim gel videoyu alayım. Hep beraber. Ee, ben de utanırım. Çekim yapamam. Problem olur dedi. Dedim tamam. Parçası da burada. Diğer usta bunu buradan koydu. Bunu buradan kaldırıyorsun da diyor. Oradan kaldırsak daha iyi olmaz mı?
Usta bastık marşa. Havaları doldurdu iyi. Mis gibi yaptı adam vallahi. Şöyle. Arıza giderildi. Gidelim rampaya yanaşalım şimdi. Baştan ödemesini yapalım mı? dört yüz euro.
Was ist?
Şef.
Ich bin keine Chef.
Es, es war sehr schön, danke.
Bitte schön.
Ciao.
Ja.
Usta, ustaya eline sağlık dedikten sonra da ee, şimdi çıkıyoruz bak. Şimdi buradan yola çıkacağım bir şekilde böyle sola doğru dönüyorum olmazsa. Geri geri geleceğiz gene. Ee, şu tam karşıdaki rampaya yanaşacağız. Buradan dönmeyi denesem nasıl olur? Buradan deneyelim bakalım. E, rampaya yanaştım. Ferhat abi var. Ferhat abi, ee, ne kadardan beri buradasın? Yani burada yirmi senem var mı?
yirmi sene oldu, evet.
Ben adama yanlış şey söylemişim. Ferhat abi beni uyardı. Dedi ki senin yapacağın Almanca konuşun, <laughs> konuşmayı sikeyim. <laughs> Ne demişsin adama? Şimdi güzel oldu demem lazımmış. Ben ne dedim abi? Ne demiş oldum?
Es war schön dedi. Yani çok güzel olmuştu dedin. Sen onu sildirdin, olmadı sildin.
He.
<laughs>
<laughs> Keseriz abi, bir daha keseriz.
La git sil ya. <laughs> Ya vallahi sil.
<laughs> Ay ay.
Sabah çekiyor daha ya. Güldürdün beni ha.
<laughs> Neyse cümleten Allah'a emanet olun.
Evet. Kendine iyi bak.
Ferhat abi var mı söylemek istediğin bir şey abi?
Ya, iyi yolculuklar, kendine iyi bak.
Memleketimize göndermek istediğim bir şey?
Selamlar. Yavaş yavaş git.
Allah razı olsun inşallah abi.
Çabuk çabuk var. Yolun açık olsun.
Hakkını helal et inşallah.
Sen de helal et. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abim benim.
Hadi görüşürüz. Hadi kendine iyi bak.
Siz de Allah'a emanet olun. Ferhat abi sen de Allah'a emanet ol.
Sağ ol.